Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İskele geldik, yürüyüş yapıyoruz. Şu anda İskele Park'a gidiyoruz. Yeni açıldı. Burhaniye. Şu anda yürüyoruz. Gösterebilirsem evet. Gösteririm. Vallahi yürüyoruz. Yarım saatten beri video çekmeye çalışıyorum. Neyse ben maskeyi takayım. Gidiyorum şu an. Neyse bakalım.
Görüyorsa benden değil.
Göremiyorum şu an. Görmeye çalışıyorum. Peki dışarıdalar mı?
Dışarıdalar. Acaba diğer tarafa da mı? Efendim. Ne oldu yavrum? He bak orada. Efendim.
Orada. Evet. Çok oluyor. En sevdiğim. Ama engelli için salıncak yapmışlar.
Hani?
Bak. Gördün mü?
Hı.
En sevdiğim. Betül. Gel.
Beni almayın.
Tamam. Bir dakika ben bineceğim. Video çekiyorum. Allah. Tamam.
Yapma şu. Bakıyor ki mayışmış bir şekilde bakıyor.
Şu anda bundayız. O tekerleğim.
Verdim. Bak buraları da ayaklarını koyabilirsin.
Ha? Bir dakika.
Dur ben de buraya bineyim.
Enes hayır. Buraya sadece iki kişi biniyor. Tamam yeter.
Ben.
Ay. Şuna dönelim mi?
Dur dur bir de ben bineyim.
Gel otur.
Peki inince başım dönecek biliyor musun? Benim döndü.
Gel şuna binelim.
Beni çekme.
Seni çekmiyorum gel. Ona binelim. Hadi döndür.
Hadi Betül.
Enes.
Betül.
Çok çektik mi Enes? Sen çekme. Ben.
Keyfimin
Sen çekme tamam, ben seni uçuracağım.
Hadi Betül.
Ha. Anne ya düşürecek böyle.
Senin onda ne işin var Enes? Düşersin Enes.
Ya.
Betül yapma, Enes insin öyle yap.
Ya getir ya.
E, Betül insin. Enes insin. Enes in sen.
Özge abla şuna binelim mi?
Dur, ayağını vurur. Ayağını vurur. Ay, çekil oradan.
Engelle beni.
Donuyor.
Gel sıra bekleyelim madem. Hadi gel.
İnşallah yine, inşallah yine aynı çocuk.
Özge abla.
Değil mi?
Yoktur. Yapmıştır de. Yoktur.
İnşallah. Sen bu ayakkabıları nereden aldın?
Ben mi?
Kapatıyorlar anneanne.
İstanbul'a.
Azra. Düşersin ama sen ondan dur.
Ay.
Gel sen benim yanıma.
Ay.
Sen binemezsin.
Ay.
Sen düşersin.
Ben sallayacağım.
Ben sallanabiliriz.
Arkadaşlar ben sallayınca daha hızlı oluyor biraz.
Gel ben seni sallayayım. Durun durun, ben sallayınca daha iyi olur.
Gördün mü? Videomuzu neden, fotoğrafımızı neden çekiyorsun abla?
Ben seni çekmiyorum.
Kime?
Kendime. Ne oldu?
Ben ne çekiyorsun zannettim de.
Niye ben sizi çekeyim? Niye orama dokunuyorsun gerizekalı?
Yenge Defne oyuncağını açmış. Hayır hayır. Durdurmayı da biliyorum. Durdurunca söyleyin.
Durdurabilirim.
Bunu bu kolu çektim.
Evet, bekliyorum.
Sola sola aşağı. Durmak mı? Maceracı arkadaşlar. İstemiyorum, istemiyorum. Uçaktayız. Arkadaşlar. Uçaktayız gibi. Değil mi? Ay biz sanırım uçakta değiliz, uçurumdayız.
Betül.
Beni videoya alma.
Almayacağım zaten. Bugün videonun sonuna gelelim. Görüşürüz.